Hurmalı diyabetik çikolata. iki yüz elli gram hurma, iki yemek kaşığı kakao, hindistan cevizi, yarım çay bardağı su. Dışı için iki yemek kaşığı hindistan cevizi, iki yemek kaşığı mavi haşhaş, bir yemek kaşığı tarçın. Evet, mucizevi meyve denilen hurmalarımızı çekirdeklerinden ayırdık.
Hurma. Evet.
Şöyle ne kadar diyelim buraya? yüz gram
Biraz daha fazla herhalde iki yüz elli gram kadar var burada. Tabii biraz fazla çıkacak.
var mı? Ağır ya biraz değil mi ondan?
Ee, tabii tabii biraz büyük ve ağır.
Hı hı.
Biraz fazla çıkacak. Tabii kesinlikle diyabetli olan kişiler bunu bir seferde tüketmesin.
Evet.
Ee, bunları böyle bir kasenin içine istersen böyle koyayım.
Sen şimdi bu tarifi neden veriyorsun? Çünkü ara öğün hep çok önemli.
Çok önemli.
Ne olursa olsun.
Bir de şey istedim. Yani hani e, diyabetli olan birisi de içinde hiç şeker olmayan bir çikolatayı gönül rahatlığıyla yiyebilsin.
Ay evet, çok güzel bir şey söyledin.
Evet. Evet. E, iki çorba kaşığı kadar kakao koyuyoruz.
Hı hı. Ee, lütfen e, sadece diyabet hastaları değil, normal hani çocuklarınıza sağlıklı bir şey yedirmek istiyorsanız da hani düşünseniz ya, bir çocuğa düşün, başına gelen çoktur da bir çocuğa çikolata yeme nasıl dersin?
Çok zor.
Kıyamam ben ona.
Çok zor.
Vallahi bak, o yüzden müthiş bir tarif, çok hoşuma gitti.
Çok zor. Evet.
Resmen empati kurabildim.
Evet. İçine birazcık su koyuyoruz. İşte yarım çay bardağı kadar. Hani onu artık kıvama göre ayarlayabiliriz rahatlıkla. Şimdi bunları e, el blenderıyla çekeceğiz.
Onları?
Evet. Onları sonradan ekleyeceğim. E, onlarla üzerini süsleyeceğiz.
Peki.
Süper. Oldu bence.
Biraz zorlandık ama çok katı olduğu için çok da su koymak istemedi Çağatay.
Evet.
Çünkü o zaman da çok sulanır, çikolata olmaz dedi.
Evet. Bunu böyle koyuyorum. Evet. Şimdi bunu top haline getireceğiz.
Hmm.
Sonrasında bir tabakta bunların üzerinde gezdireceğiz. Heh, bu tabağı kullanabiliriz. Şimdi öncelikle dışına kullanacağımız karışımı hazırlayalım. Bir çorba kaşığı kadar tarçın koyuyorum. Tarçın kullanmamdaki neden kan şekerinin dengeleyici özelliği var. Ve tabii ki çok da güzel lezzet verecek. İki çorba kaşığı kadar mavi haşhaş koyuyorum.
Ne yapıyor acaba?
Mavi haşhaş ya çok güzel bir lezzet veriyor.
Arkadaşlar.
Böyle yerken çıtır çıtır ağzında hissediyorsun.
Hmm.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Çok severim, ben de çok seviyorum.
Evet. İki çorba kaşığı kadar da Hindistan cevizimiz var.
Şey, diyabet hastalarının böyle onlara özel şeker falan satılıyor mu?
Satılıyor. Genelde tatlandırıcı kullanılıyorlar onların içerisinde şeker yerine. Onlar da kullanılabilir ama ben tabii ki daha her zaman biliyorsun doğalından yanayım.
Evet.
Şimdi Nursel bunun şeyi, bu böyle macun gibi olan şeyi top haline getireceğiz.
Hı hı.
Evet, Çağatay'cımla güzel bir iş bölümü yapıp sunmanın bir yöntemini bulduk. Ben bunu Anadolu'da böyle köfteler çok var ya, oradan şimdi keşfettim.
Hı hı.
Direkt eller elle yuvarlamanız çok zor. Ama bir kişi de buradan böyle direkt onu e, una ya da başka bir şey bularsa herhangi bir sunumda çok daha rahat oluyor. Değil mi?
Ben böyle yapmayı hiç düşünmemiştim.
Kabul et. Bak, evet.
Evet, süper.
Öbür türlü çok zor gerçekten.
Bugün ben de bir şey öğrendim.
Evet.
Harika oldu.
Tadına bakalım.
Teşekkür ederim. Çikolata değil mi ya?
Bayağı çikolata.
Değil mi?
Bayağı. Çok iyi.
Süper. Şimdi bunu e, heh, şuna dizebiliriz bence.
Al. Olur. Çok güzel olur.
Evet.
Çok beğendim. Sen onu pek sevmedin galiba.
Sevmedim vallahi.
Gel şöyle alalım. Daha gözüksün toplarımız. Gerçekten tadı inanılmaz güzel. Öyle yalandan çikolata gibi de durmuyor. Bunun içine böyle ne fındık mındık atasım geldi. Böyle bir kıtır da olsa.
Fındık bu yaptığımız karışımda kesinlikle olabilirdi. Ee, ben tabii şeyi de düşündüm. Bir yandan kalori de çok artsın istemedim. Ee, o yüzden de hani e, böyle işte tarçınlı ve Hindistan cevizi yaptım ama eminim fındıklı da müthiş olur.
Hmm, doğru.
Böyle çekilmiş fındıklar oluyor ya, ona bulamak bence müthiş olabilir.
Evet.